Siyah Kalp dizisi maalesef yirmi altıncı bölümde final olacak. Öncelikle Siyah Kalp final olmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Siyah Kalp dizisi yine mükemmel sahnelerle karşımızda oldu. Fakat final haberi maalesef hepimizi üzdü. Artık dizimizin son üç bölümü karşımızda olacak. Bu yüzden olaylar ve aksiyon hızlanacak. Artık Tahsin'in gerçek gücünü gösterme vakti geldi. Nuh'un kendini kaybetmesine sinirlenen Tahsin bu duruma da gerekli çıkışı gösterdi. Nuh artık düzelecek. Nuh ve Sevilay artık nikah hazırlığına başlayacaklar. Dizimiz final olacağı için Sumru ve Tahsin de evlenecek. Cihan ve Melek de herkesten gizlice evlenecekler. Artık bu savaş bitecek. Bu savaşı bitiren de tüm gücü eline alacak olan Tahsin olacak. Sumru'nun başının tehlikeye girmesi ikizleri ve Tahsin'i çok korkutacak. Fakat Sumru kurtulacak. Dizimiz finale doğru giderken Melek'in hamilelik süreci artık karşımızda olacak. Melek kısa süre içerisinde hastaneye yatacak ve doğum yapacak. Cihan ise çok endişeli bir bekleyişe girecek ama güzel haberi alacak. Yani Melek ve Cihan ikizlerine kavuşacaklar. İnşallah Siyah Kalp dizisi final olmaz diyorsan, videoyu beğenerek destek olmayı unutma. Siyah Kalp analiz videosu şimdilik bu kadar. Yeni analiz videosu kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.